Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon Ortahisar İlçe Başkanı Haluk Batmaz, Kadırga TV'ye açıklamalarda bulundu. İmamoğlu'nun Türkiye genelindeki değişim ve demokrasi mücadelesine Trabzon'dan büyük destek geldiğini belirten Batmaz, halkın gösterdiği ilgiden memnun olduklarını, vatandaşları da imza vererek sürece katkı sunmaya davet etti.
Yaklaşık 2 aydan beri cezaevinde haksız ve hukuksuz yere tutuklu bulunan Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun ve diğer yol arkadaşlarımızın özgürlüğü için ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı ön seçimlerinin öne alınması için erken seçim talebimizi açmış olduğumuz imza standımızda bugün yine bu alandayız. Halkımızla bir aradayız. Bugün itibariyle imza sayımız 65 bini geçti. Tüm Ortahisar seçmenlerimize, Ortahisar halkımıza Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını ve sevgilerini iletiyorum. Çok olumlu tepkileri var. Vatandaşlar bu haksız ve hukuksuz tutuklamalara, bu baskılara karşı elinden gelebilecek olduğu her şeyi yapma noktasında tüm desteği bizle beraber. Bunu işte görüyorsunuz, yaşlı teyzelerimiz olsun, amcalarımız olsun, genç çocuklarımız olsun. Hepsi kaç günlerden beri bizimle beraberler. İmzalarını veriyorlar, desteklerini veriyorlar. Burada standımıza her türlü desteğini de esirgemeden sunuyorlar. O şekilde bir çalışma içerisindeyiz. Bu ülkede Ergenekon, Balyoz, işte bir sürü Poyrazköy davaları görüldü. On binlerce yıl ceza tutukluk süresi biçilen insanlar bugün dışarıda aramızda dolaşıyorlar. Cezaevi süreçleri, hukuk süreçleri bu şekilde olmamalı. Adalet herkese lazım. Bir gün bu arkadaşlarımıza da lazım olacak. Adalete ihtiyaç duydukları gün biz yine onların da yanında olacağız. Hukuksuzluğun, her türlü hukuksuzluğun karşısında olacağız. Biz Kurtuluş Savaşı'nda kurulmuş, savaş alanlarında kurulmuş bir partiyiz. O yüzden bizi yargıyla, bilmem neyle kimsenin tehdit etmeye, korkutmaya gücü de yetmez. Biz alandayız, sokaktayız, dağdayız, kırdayız. Her tarafta varız biz. Halkımızla beraberiz. Onlar da Cumhurbaşkanı adayları, evlatları Ekrem İmamoğlu'nun yanındadır, yakınındadır, onunla birliktedir.